Anne bu bebeğime bir şeyler oluyor.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Bir ördek sesi gibi bir şey çıkarıyor. Bir şeyler oluyor bebeğime.
Buna mı? Bu mu?
Evet burada.
Bu mu ses çıkarıyor?
Evet ördek sesi.
Bu gözleri bak. Bak. O yüzden mi acaba? Onu mu duyuyorsun?
Hı hı. Evet.
O mu başka bir ses mi?
Başka bir ses. Benim hani eskiden bu evdeyken bir ördeğim vardı ya hani.
Evet.
Ben bebekken onunla çok oynardım. Sen beni tutardı.
Onun sesini mi duydun? Ay inanmıyorum.
Evet böyle bak böyle yapıp bak böyle, böyle yap böyle.
Ses mi çıkıyordu? Ee çıkmıyor ama şu an. Bence sen e, rüyanda falan mı gördün acaba?
Hayır anne bak böyle.
Tamam boş ver, bir şey olmaz. Hadi sen onu oraya koy. Ben sana bir şey göstereceğim. Gel.
Ne?
Gel anneciğim, onu sen yatır oraya, ben sana bir şey göstereceğim. Yine geliriz oynarsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Annem bana inanmayacak. Bebeğim civciv sesi çıkarıyor. Anne.
Ay Elçin, anne anne ne oldu? <gasps> Elçin bu ne?
Ben dedim anne. Hem bebek oldu hem civciv sesi çıkarıyor.
Of Elçin bir de dans ediyor.
Ben sana demiştim. Ben sana demiştim. Şimdi baştan yeni.
Ne yapacağız biz seninle?
Şimdi bunu deneyeceğim. Bak
Bir de bana bakıp gülüyor bu Elçin. Dans ediyor ya. Bir de civcivi var Elçin.
şimdi anne.
Elçin sana bir şey söyleyeceğim. Bunu bizim eski haline dönüştürmemiz lazım.
Şimdi yine sihirli kart alacağım. Yine dönüştüreceğim.
Sihirli kalem kartla mı deneyeceksin?
Evet şimdi.
Dönüşecek mi sence?
Bence dönüşür.
Hadi bir deneyelim o zaman. Hadi bir dene.
Olmuyor anne.
Bir daha dene Elçin.
Olmuyor.
Of Elçin ya. Bakayım kartına. Bakayım. Bakayım. Squid Game kartı bu mu olmuyor?
Evet.
Hepsini denedin mi?
Evet.
Of Elçin.
Şimdi bunu deneyeceğim.
O dönüştürür mü sence? Ay senin yanına çıkmaya çalışıyor Elçin. Bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı tatlı aslında ama korkutuyor insanı değil mi sesi?
Yo.
Korkmuyor musun? O zaman böyle kalsın, değiştirmeyelim.
Bence değiştirelim ki annesinin babasının yanına götürelim.
He, öyle diyorsun.
Bence
Değiştirelim mi seni? Ama çok da mutlu gözüküyor ya. O zaman tamam, hadi o zaman dönüştürelim.
biz onun evine gideriz.
İnşallah dönüşür. Hadi bakalım. Bence yakından yapman lazım. Biraz uzak kalıyor. Evet ve Elçin! <laughs>
Canım benim,
Gerçekten sihirli suyun işe yaradı. Ay, merhaba. Bir an hiç gelmeyecek diye çok korktuk değil mi Elçin?
Anne tut.
Ay. <laughs> Hoppa. Mutlu oldun mu peki Elçin?
Keşke dönüştürmeseydik.
E ama az önce dedin ki annesinin yanına gitsin dedin. Bence öyle daha mutlu olacak.
Şimdi.
<gasps> Sakın, sakın Elçin, sakın sıkma suyu, sakın sıkma Elçin, sakın sıkma.